Aa bak başladı mercimek. Hadi seyredelim.
Nihayet.
Ne seyrediyorsun Toprakçım?
Şirinleri seyrediyorum anne.
Daha çok sürer mi?
Evet anne. Daha yeni başladı. Niye soruyorsun?
Hiç. Anneannemle bugün hiç konuşmadık. Sesi soluğu çıkmadı. Ben de sihirli aynadan değil de ona televizyondan bir merhaba diyeyim dedim.
Anne, bugün niye aynalardan kaçıyorsun?
Aa, o da ne demek?
Banyodaki aynayı örtmüşsün. Odamdakini de. Aynalarla bir sorunun mu var?
Aslında dün gece çok fazla uyku uyuyamadım. O yüzden yüzüm gözüm şişti. Bugün kendimi çok çirkin hissediyorum. O yüzden aynalara bakmak istemiyorum.
Saçmalama anne, çok güzelsin değil mi Mercimek?
Aslında annen haklı. Bugün aynaya bakmasa iyi olur.
Of peki, nasıl istersen anne. Anneannemi görmek istiyorsan bakabilirsin. Reklam arası verdi.
Sen harikasın. Merhaba baba.
Merhaba kızım.
Annem odasında mı?
Nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
Anlamadım.
Sabah çıkmış gitmiş. Perihan her yerde onu arıyor.
Aa, annem kime, nereye gider ki?
Sessiz sedasız şatodan tüydüğüne göre kesin yine bir şeylerin peşindedir. Ay ben şu an Dudu'dan çok kendimi düşünüyorum. Açlıktan bayılmak üzereyim. Perihan da apar topar gitti. Yiyecek bir lokma bir şey yok.
Aa, periler aşkına. Madem açsın niye daha önce söylemiyorsun babacığım? Ben seni alayım, gel burada bir şeyler ye.
Hoppalacık. Merhaba çocuklar.
Merhaba dede.
Merhaba Taci amca.
Allah senden razı olsun kızım.
Aman babacığım, böyle şeylerin aramızda lafı mı olur? Biz bir aileyiz. Gel, gel de sana en sevdiğin yemeklerden hazırlayayım.
Ah sağ ol kızım sağ ol. Sen olmasan ben ne yapardım? Bir an açlıktan öleceğimi sandım ben.
Bu arada ben de annem neredeymiş ona bakayım.
Git sihirli aynandan bak. Çizgi film başladı.
Toprak.
Dede, anneme bir şey söyle. Kendini çirkin sanıyor ve aynalara bakmıyor.
Aa, neden ki?
Aman tamam, sen nerede ne istiyorsan seyret. Ben burada sihirli küreden annemin nerede olduğunu bulabilirim nasıl olsa. Aa, Perihan teyze.
Sihirli günler. Bugün Dudu Peri'yi gördünüz mü acaba?
Hayır, görmedim.
Öyle mi? Teşekkür ederim. Sihirle kalın.
Siz de.
Sihirli günler Dilek Perisi.
Sihirli günler Perihan Peri.
Bugün Dudu Peri buralardan geçti mi acaba?
Hayır, hiç görmedim.
Öyle mi? Teşekkür ederim. Sihirli günler.
Bir dakika Perihan Peri. Bu en güzel çiçeğim sizin için.
Ah, çok teşekkür ederim Dilek Perisi. Tekrar sihirli günler.
Sihirli günler.
Ay, Perihan değil mi o? Nereye bakıyor ki öyle aval aval birilerini arıyor gibi? Ah, Betüş. Ay, çiçeğini sevsinler.
Ah, Perihan!
Betüş'cüm seni karşıma Dilek Perisi çıkardı.
Neden Perihan?
Perihan?
Ay affedersin, çok boş bulundum Perihan teyze. Ne oldu?
Anneni bulamıyorum Betüş'cüm.
Aa, annemi mi?
Evet Betüş'cüm, sabah şatoya gittim. Taceddin aç bir ilaç. Dudu uyuyor, bana yemek vermedi dedi. Çıktım odasına baktım. Dudu ortalıkta yok. Odama girdi demek.
Aa, nerede olabilir ki?
Ay sen de bilmiyorsun demek. Betüş'cüm içimde öyle bir his var ki annem bu sefer çok kötü bir sihirin peşinde. Aman Eda da sen de dikkatli olun. Huzurunuzu kaçıracak bir şey yapabilir.
Ay tamam Perihan teyze, uyardığın için çok sağ ol.
Pekala, bir haber alırsam sana bildiririm. Nerede olacaksın?
Evde.
Sen kafeye gitmiyor musun?
Aa, sabahtan kafeyi açtım Perihan teyze. Müşteri biraz azdı. Suzan'a bıraktım, o ilgilenecek.
Betüş'cüm bir sıkıntınız mı var?
Yok. Haydi hadi Perihan teyze, sen oyalanma. Bir an önce git, annemi bulunca bana da haber ver.
Kendine dikkat et kızım.
Sen de. Hoşça kal Perihan teyze. <laughs>
Ay, keşke bir tane daha kendimden kopyalayıp şatoda bıraksaydım. Bu böyle meraklı tazenin hemen benim yokluğumu fark edeceğini nasıl da düşünemedim ben. Neyse, zararın neresinden dönsen kârdır. Aa, şimdi burada kendimden bir tane daha kopyalarsam bir gören olabilir. En iyisi bunu Betüş'ün evinde halletmek. Aman, bunun ne işi var ayak altında? Git işini aşağıda gör. Evet. Hadi bakalım kopya Dudu. Çık ortaya da benim yerime geç. Merhaba Betüş. Ben Betüş değilim. Salak, senim. Ne? Ay, Dudu'yum yani Dudu. Betüş'ün ruhuna girdim. Niye? Ay, sana şu anda açıklayamayacağım bazı sebeplerim var. Ay, sen hem benim kopyamsın hem de hiç zeki değilsin. Hala anlamadın mı? Anladım. Yine sihir peşindesin. Onu kocasından ayıracaksın. Tam üstüne bastın. E o zaman seni niye buraya çağırdığımı da anlamışsındır değil mi? Tabii anladım. Sen ortalıklarda yokken kimse şüphelenmesin diye senin yerine geçeceğim.
Aferin. Gel şöyle. Bak şimdi gece gizlice kimselere, Taci'ye bile haber vermeden buraya geldim. Betüş'ün ruhuna girdim. Tabii nerede olduğumu bilmedikleri için Perihan dahil herkes her yerde beni arıyor. Onun için sen şimdi doğru şatoya gideceksin ve benim gibi davranacaksın. Kimse bir şeyden şüphelenmesin.
Tamam. Zaten görevim bu.
Dur dur dur. Aklıma bir şey geldi. Eğer sana nerelerdeydin diye sorarlarsa alışverişe çıktım dersin. Taci'nin sevdiği yemekleri yapabilmek için fanilerin kasaplarına, manavlarına gittim. Oradan sebzeler, meyveler aldım. Akşama onları pişireceğim.
Tamam.
Hadi al bakalım, kolay gelsin. Durumu idare et. Ben sihirli aynadan seni izleyeceğim.
Tamam.
Hadi gitsene, ne duruyorsun?
Ha, tamam. Taci! Taci! Ay, nerede bu Dudu'nun kocası?
Annem hiçbir yerde yok baba.
Perihan da hala bulamadığına göre demek ki gökyüzünde değil.
Betüş de nerede olduğunu bilmiyor. Nerede bu kadın? Yer yarıldı içine mi girdi?
Sihirli aynadan bak anne. Küre her yeri göstermiyor.
Tabii ki de gösteriyor. Hem sen büyüklerin işine karışma. Otur çizgi filmini seyret.
Heh.
Aa, baba belki Gargamel'in oralardadır ha. Bir de oralara bakalım mı?
Hah, iyi akıl ettin bakalım.
Herkes Dudu'yu arıyor. Ortalık daha fazla karışmadan şunlara kendimi göstereyim. Eda! Eda!
Aa, Dudu.
Anne neredesin sen?
Ay nerede olacak? Şatoda.
Biz de burada meraktan ölüyoruz. Her yerde tırım tırım seni aradık.
Buradayım işte. Ay biraz dışarı çıktım geldim. Ayrıca ne bu panik?
Sen bizim paniklediğimizi nereden biliyorsun?
Aynadan sizi seyrettim. Hadi gelin.
Tamam geliyoruz. Hadi Toprak hazırlan. Anneannene gidiyoruz.
Ama daha çizgi filmim bitmedi.
Olsun bebeğim. Kalanını orada seyredersin. Hem 2 saniye seyretmesen ölür müsün?
Tamam ama çabuk gidelim.
Hadi hadi bir an önce gidelim de öğrenelim neredeymiş bizim
Aşk olsun Taci, bir daha bana koca karı deme.
Ay sen de her şeyi duyuyorsun yani.
Anne neredeydin?
Ay etle bamya almaya gittim. Sihirli olmuyor. Al bak işte hepsi burada. Ne var bu kadar telaşlanacak? Gittim geldim işte.
Anneciğim merak ettik. Giderken haber verilmez mi? Hiç olmazsa bir not bıraksaydın.
Ay gittim geldim, bu kadar büyütecek bir şey yok.
Perihan teyze her yerde seni arıyor. Çok merak etmiş. Bari haber verelim.
Ay bırak bırak haber verme. O da biraz eksik kalsın.
Anneanne, sihirli aynadan şirinleri seyredebilir miyim?
Tabii aç.
Ben açarım.
Eda, nedir bu aynalara karşı panik atak durumun?
Aa, yok bir şey babacığım. Toprak çilekli tokaları hala kafasında sanıyor. Olmadığını görmemesi lazım.
Sahi ya, biliyorum.
Aa bak, Gargamel çıktı.
Ben uykucu Şirin'i seviyorum.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.